Bağımsız Enerji'den herkese merhaba. Diyarbakır Lice Kutlu Köyü'ndeyiz. Geçen yıl da bu köye geldik. Geçen yılki güzel işimizin referansıyla bu yıl ikinci kez gelmiş bulunduk. Burada müşterimiz Süleyman Bey ve babası Gil'in bahçesine 3 beygirlik pompalarına 550 watt CV enerji üretimi Tomatek marka 10 adet panel. Yine Deck Drive Weichi marka sürücüyle bir sistem kurduk. Sistemimiz bu şekilde. Süleyman abi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olun, çok var olun.
Eyvallah.
Bağımsız Enerji ekibine teşekkür ediyoruz. Mutluyuz, keyifliyiz. Suyumuz olacak. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Suyu şu anda çekemedik.
Bugün çekemedik, yarın daha iyi bir havada.
Akşam <laughs> 6'dan sonra devreye aldık.
Evet, akşama denk geldik maalesef.
Aynen.
Yarın daha iyi bir şekilde çekeriz suyumuzu.
Tamam. Siz yarın videonuzu atın bize. Biz bu videonun ekini ekleyeceğiz.
Olur, olur, olur. Olur, olur abi.
<laughs> Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Gençler hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Ramazan amca hayırlı olsun. Güle güle kullanın. Ömer ustam elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin de elinize sağlık.
Eyvallah eyvallah. Güzel. Bizi de çok güzel ağırladılar.
Evet.
Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Kısaca şöyle de bir gösterelim. 70 santim civarında ayakları çaktık. Şu öndeki iki ayağı fazla çakamadık. Oraya betonlama yapıldı. Taşa geldik. Sürücümüz Veichi. Yani burada iletişim kartı da kullandık. Şu antenler üzerinden haberleşme sistemi aplikasyondan Google Play Store'dan programını indirecekler. Uzaktan açma kapama yapacaklar. Güzel bir sistem oldu. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Evşi devraçi devranı, em hatır ahır zamanı, emireye dünya hanı, velata milavanare. Rabeji xava xafrata.